Merhabalar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ya telefonun kamerası buğulanmış dedim, ne oluyor, nasıl video çekiyorum diye. Böyle çok kötü gözüküyordu. Sildim valla daha iyi oldu ya. <laughs> Neyse bunu da niye anlattım bilmiyorum. Gün 49, 6 saat çalıştık. Programımızı bitirdik. Böyle bu. Bu kısa tempolu olsun. Çalışmamı göstermeden önce biraz ruh halimden falan bahsedeyim ya. Hep böyle direkt ya, aç çalışmayı göster işte şunu yaptım bunu yaptım. Yani şey ya iyi iyi gidiyoruz. Çalışma anlamında bir sorun yok ama ya içimde böyle sanki bir şey hissi var ya. Hani böyle e, nasıl desem e, anlatamadım ya dur. Aklıma gelsin dur. Aklıma gelmedi. Ne diyeceğim aklıma gelmedi. Heh, şimdi aklıma geldi ya. İçimde bir sıkıntı var ya. Yani bir sıkıntılardayım. Ya şunu bunu artık görmek istemiyorum ya. Neyse. Ama yapacak bir şey yok. Çalışıyoruz. Neyse çalışmamızı gösterelim o zaman. Çok da şey yapmaya gerek yok. Edebiyat yapmaya gerek yok. Ee, yani şey kütüphaneden geliyorum abi. İşte çalışmamı böyle size gösteriyorum. Ondan sonra yarının programını hazırlayayım derken işte ne bileyim işte ki şurada kitapları çantaya koyayım, onu yapayım, bunu yapayım, yemeği yiyeyim falan diyorken bir bakıyorum saat 11.30 olmuş. Daha ben hani hiç bir şeyler yapamadım. Hani kendimi dersten uzaklaştıramadım. Sabah kütüphaneye gittim, eve geldim. İşte ders babamı ayarladım. İşte ne bileyim yemek yedim, şey yaptım. Gün bitti. Yani kafamı dağıtamadım. Ha, onu anlatamadım yani. Kafamı dağıtamıyorum şu son 2-3 gündür. O yüzden şu videoyu çektikten sonra kafamı dağıtacak bir şey yapacağım ya. Sıkıldım yani. O yüzden programı şimdiden hazırladım yarının programını. Hemen şey videoyu çektikten sonra bir şeyler yapacağım yani. <laughs> Ne olursa olsun da şunlardan uzak olsun da ne olursa olsun yapacağım bir şeyler. Neyse çok uzattık. Niye bu kadar dertlendim bilmiyorum. Hep mutlu olacağız diye bir şey yok abi. Şöyle 4 yanlışımız var 15 soruda. Atalım. Onun dışında başka ne yaptık? Neyi göstereyim ben önce ya? Şu her zamanki sıradan gösterelim. Şunlar vardı. Abi durun ya. Ya dur sen de. Bu bir de şey vardı. Şurada ha şu ikisini aldım. Ha tamam. Şu kimyadan attık iki tane. O yırtıldı. Ha şuradan attık. Açın. Şu ikisi yanlış. Ya abi 0,5 mol diyormuş. 1 mol aldım ya. Burada da ne bileyim yanlış işte. Bu da full. İki deneme atıyoruz zaten. Yere atalım. Biyolojide ne yaptık? Biyolojide ne yaptık lan? Neredeyiz lan biz biyolojide? Burada mıyız? Yo burada değiliz ya. Bu.
Buradayız, tamam. Bir yanlışımız var. Ya ben bunları unutmuşum ya. Ya zaten yarın programda kalıtım var. Yarın zaten kalıtımı bittikten sonra TYT biyoloji bitecek. Öyle. Bir deneme de buradan attık. 3 yanlışımız geldi. Ay ya, şu soru yanlış. Bu da yanlış. Abi sen nasıl hücre Neyse boş ver. Demeyeceğim. Bir tane de sosyal deneme sattık. 13'e 7 geldi. 2, 3, 4. Dinde 2 yanlış mı? Niye böyle 2 yanlış var? Felsefede 1. Sosyalde 3. Sosyalde fazla yanlışım çıktığı için bakın bak sosyale coğrafyaya başladım. 13'e 7 geldi. At. Coğrafya güzelmiş ya valla. Yani bununla çok uğraşmadım ya. Ya bunu hatta hiç kullanmadım bile, neyse. Coğrafyanın kodlarından şeyi dinledik. Bu bölgeler falan dinledik. Adam zaten 25 dakikada falan anlattı. Geldim buradan testlerini çözdüm. Bu kitabı bu arada almadım. Beni linçlemeyin ha. TYT coğrafyadan soru bankası mı çözüyorsun eşek herif demeyin. Geçen seneden kaldı. Yoksa ben kitap alır mıyım oğlum coğrafyada? Neyse. Lan ha, açıl. Ha. Şöyle 2 3 3 test çözdüm. Şu kalanları şey ya zaten. Ya bunları direkt hepsini biliyorum yani. Çözmeme gerek yok. Ben bilmediğim konuları çalışacağım coğrafyada. Yani mesela şu soruyu ya çözerim. Neymiş bu? Hangisinde demir yolu ağı daha sıktır? Bakalım. 3'te sık değil. 4'te de sık değil. 1 2. Adana. Doğru mu? Yanlışsa. <laughs> Doğru lan, tabii doğru. Ha bak. Bak bak. Bak Adana. Adana evet. Öyle yani. <clears throat> Harita bilgim iyi ya. Bu arada ben kaç saat çalıştım gösterdim mi? 6 saat ha gösterdim, doğru. Ee, <clears throat> başka ne vardı ha? Lan meyve suyu olduk iyice ya. Ne çalıştık bugün? Ha şeye çalış. Ha bak. Karışımlar çalıştık buradan. Ama bitirmedim ya. Çok sıkıcı. Şöyle çalıştık biraz. Burada koligatife geçmedim. Bura biraz karışık ya, ondan geçmedim. O yüzden böyle. Yarın TYT kimyayı bitireceğiz. Yarın TYT biyoloji de bitecek. İkisi de bitecek. TYT kimya ile ve TYT biyoloji. Zaten pazartesi he ben size şeyi söylemedim. Bak çok fazla konu araya giriyorum da. Şey yaptım. Off day'i pazartesi gününe aldık. Pazar günü ders çalışacağız yani. Denemeyi de cumartesi gününden pazar gününe aldım. Yani yarın ders çalışacağız. Pazar deneme çözeceğiz. Pazartesi off day. Çünkü pazartesi bağımlı işim var. Ben de dedim bir gün boşa gitmesin diye off day'i pazartesiye aldım. Öyle. Denemeyi de pazar günü çözeceğiz. Zaten şunu göstermiştim. Limit çözeceğiz. Öyle. Bakalım inşallah en yüksek netimizi yaparız ya artık. Neyse. Belki buna giren olmuştur ya. Millet işte geçen hafta yapılmış bu. İşte millet girmiş buna.
Biz de bunu çözeceğiz bakalım. Kurumsal deneme ama Türkiye geneli değil. Neyse. At. At bunu at. Öyle zaten programı da ayarladım. Yarınki program bu. Şuradakileri sileceğim. Bugün ne lan günlerden? Cuma, tamam. Yarın cumartesi. Şu pazar gününde şey yapacağız işte. Pazar günü şunları yapacağız. E, pazartesi off day zaten yazmadım. Ayın 6'sı. Salıda bakarız, o gün olsun o zaman bakarız. Neyse çok uzattık lan. 7 dakika oldu video. Ha, buradan bitirdik bunu. Böyle. Başka ne yaptık ha? TYT Matematik'te ne yaptık? <clears throat> Ulan ses gitti lan. Kusura bakmayın biraz yani ne bileyim saçma konuşuyor olabilirim. Öyle neyse oran orantı çözdük bugün. Şöyle oran orantıyı bitirdik. Ya ben bu kitabı hiç beğenmedim ya. Neyse. Niye bunu söylüyorum bilmiyorum ama. Ya zaten bedava olduğu için çözüyorum yoksa. Sayı şöyle 15 tane problem falan diyordu. Ben yanıma problem fasikülü almayı unutmuşum. Dedim bari buradan çözeyim. Buradan 15 soru attık. Böyle. Bu da bitti. Ve şurada ne vardı? Oran orantının soruları vardı birkaç tane. Onları hallettik. Ha, şurada 4 soru vardı. Şurada da 1-2 soru falan vardı. Onları hallettik. Sayı problemleri. Ona geçeceğiz. Zaten basit ya. Sayı problemlerinden ben kaçırmıyorum ama bazı birkaç yapamadığım soru tarzları var. Onları dinleyeceğim. Onun dışında problemlerden ben çok konu dinlemeyi düşünmüyorum. Direkt zaten mantık, küme, fonksiyon diye ilerleyeceğiz. Ondan sonra AYT matematik zaten. Zaten dedim bak AYT kimyaya başlıyoruz. AYT biyolojiye de başlayacağım çok yakında. Ama daha VDD falan almadım. Öyle yani 3-4-5'te de şey 3-4-5 diyorum. AYT kimyada da şey 3-4-5 alacağım AYT kimyasını. Bir de Aydın var. 3-4-5 ile Aydın'a çözeceğim ben. AYT kimyada. Öyle. Görkem Şahin'den ilerleyeceğim zaten göstermişimdir. Hatta kitap şurada mı? Aa burada bak. Şansınıza bak. Kitap burada. Başlayacağız AYT kimyaya. Görkem Baba'dan. Sonra işte yakın zamanda haftaya biyolojiye de başlarım. Kitapları almadım çünkü AYT biyolojilerinde soru bankam var. Yani şunda şu var da yani şurada çözeceğiz. Bunu da çözeceğiz de yani ne bileyim bir tane böyle baştan bir soru bankası alacağım AYT biyolojide. Bir de doktor biyolojinin VDD'sini alacağım. AYT biyolojide doktor biyolojiden ilerleyeceğim. Neyse çok konuştum. 9 dakika oldu video. Kapatıyorum ben videoyu ya. Neyse. Ya yarınki programı da göstereyim. Göstermedi demeyin bak. Böyle program böyle. Biraz matematik koymadım lan. 5 gündür matematik çalışıyoruz. Ne 5? Ya 3-4 gündür matematik çalışıyoruz işte. Program böyle. Kapatayım ben. 9 dakika 20 dakika oldu. 9 dakika 20 saniye işte. Kapatıyorum hadi.